Maraş mutfağından altın kesesi. Hamuru için 3 su bardağı un, 1 su bardağı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı kakao, 3,5 su bardağı buğday nişastası, 5 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 adet yumurta. İç harcı için 1 çay bardağı toz fıstık, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı pudra şekeri. Evet efendim, Maraş'tan en sevdiğim yanımda, Eda'cığım yanımda. Şimdi yöresel yemeği bir kenara bıraktık. Bunu ben rica ettim, biliyor musun dedim.
Çay saatleri. <laughs>
Çünkü unutamadığım bir şey bu. Böyle altın keseleri yapacağız. Böyle çayın yanında günlerinizde ikram edeceğiniz bir şey bu. Görseli muhteşem. Hadi yapalım. Hem anlatalım size nasıl olduğunu.
Tamam. Tamam.
Kurabiye yapıyoruz aslında. Böyle kurabiye hamuru hazırlayacağız.
Evet, nişastalı bir kurabiye yapıyoruz.
Aynen.
Şimdi 250 gram tereyağı.
Tamam. Oda sıcaklığında olması şart.
Evet. Bir bardak pudra şekeri.
İçine toz şeker değil de pudra şekeri koyuyoruz.
Pudra şekeri, evet.
Normal şekeri böyle rondodan falan çektiğinizde pudra şekeri oluyor zaten, değil mi?
Evet, evet. Buna 2 tane yumurta kırıyoruz.
Sen nasıl zayıfladın? Hadi bana anlat. Yani kötü bir şey değil, değil mi?
Hayır, hayır, kesinlikle.
Güzel bir başarı öyküsü yani, değil mi?
Evet.
Sen onu anlatmaya geçmeden tuz demiştin. Tuzunu atalım. Kaynıyoruz çünkü.
2 tatlı kaşığı kadar tuz atalım.
Şunu atayım, daha güzel olsun.
Tamam.
2 tatlı kaşığı kadar tuzumuzu attık. Nasıl zayıfladın? Hadi anlat.
Nasıl zayıfladım? Ameliyatla zayıfladım.
Aa,
Gastrik bypass ameliyatı oldum. Ben bunu yoğuruyorum.
nasıl bir şey o? Küçültüyorsun.
Mideyi küçültüyorsun, evet.
Ama ona çok tehlikeli diyorlar. Öyle bir şeyler duymuştum ben.
Yani her ameliyat kadar riskleri var.
Peki ben mesela başım çatlasa da ilaç içmem. Bak kaç günlerdir mesela hastayım. Mümkün olduğunca antibiyotik içmem. Mümkün olduğunca kendime bir şey yapmayı tercih eden bir değilim. Denedin mi mesela spor yaptın, onu diyetler yaptın, onu yaptın, bunu yaptın.
Çok, çok denedim. Çok, çok, çok.
En sonunda ameliyat olayım dedin, öyle mi?
Aynen öyle. Yani çok denedim.
Çünkü şey gözükmek istemiyorum. Övüyormuş gibi ameliyatı sakın öyle anlamayın.
Hayır, hayır. Yani benimki son çareydi. Sağlık sorunlarımdan dolayı olmam gerekiyordu. Yani zayıflamam gerekiyordu.
Sebep neymiş? Bu şey, yani ne bileyim, şeker mi var? Onun böyle sebepleri oluyor ya.
Şekerim vardı, tansiyonum yüksekti, uyku apnesiydi. Geceleri CPAP cihazıyla yatıyordum.
Düzeldin mi zayıflayınca?
Hepsi geçti şu anda.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar ne olursunuz. O kadar değerli ki vücudumuz. Midenize, kendinize böyle çöp kutusu muamelesi yapmayın.
Nişasta alabilir miyim?
Gerçekten.
Nursel'cim. Buna yarım kilo.
Burası nişasta.
Tamam. 3 bardak yeterli.
Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şimdi buna yavaş yavaş un ilave edebilir misin Nursel'cim ben yoğururken?
2,5 bardak un koydun.
3 bardağa yakın un kullandık.
Evet.
Kıvamını kendimiz ayarlıyoruz. Yapışmayacak şekilde.
Nişastayı
Nişasta yarım kilo.
kıvamını bir gösterir misin? Bunda şey ne biliyor musunuz?
Yapışmayacak.
Yapışmayacak kıvamda olacak. Fakat şimdi sen şeklini verdikten sonra gösteririz.
Evet.
Bu yağlı bir hamur olduğu için fırına girdiğinde böyle o bohçalarınız <laughs> böyle sönebilir.
Aynen <laughs> öyle sönebilir.
O yüzden birazcık tok, daha sıkı bir hamur olması gerekir değil mi? Doğru söylüyorsam eğer.
Aynen öyle. Ben sana bundan bir parça böleceğim şimdi.
Evet.
Buna çok az da tereyağı ekleyeceğiz ve biraz kakao ekleyeceğiz. Onu ayrıca bir hamur yapacağız.
Bu şimdi ne? Kurdele kısmı. Böyle bohçalar yapacağız.
Kurdele kısmı.
Ona da kurdele yapacağız. Onu da kahverengi. Birazcık yağ ekledik çünkü kakao da katılaştırır hamuru. Hemen şöyle yarım tatlı kaşığı kadar içi için daha tereyağı ekledik.
Evet.
Bir çorba kaşığı da kakao ekledik.
Kakao. Evet.
Bunun az kakaosu galiba.
Biraz daha ekleyelim.
Ha? 2 yemek kaşığı oldu bu arada kakaomuz. Güzel de yoğurmanız gerekiyor. Masaya mı alsın?
Fıstığın tarçınını atalım. Pudra şekerini atalım. O şekil vermeye başlayalım.
Olur.
Bir tatlı kaşığı tarçın toz fıstığın içine.
1 çay bardağı boz fıstık, Antep fıstığı. 1 tatlı kaşığı tarçını iç harcı olacak.
Bir tatlı kaşığı da pudra şekeri. Şimdi ben şekil vermeye başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde alıyoruz elimize. Aynen içli köfte açar gibi. Bunu da öğreteceğim sana.
Ay o da evet, aramın iyi olmadığı şekillerden şey yapıyorsun.
<laughs>
İçli köfte yaparmış gibi yapıyorsun.
Aynen öyle yapıyorum. Şimdi fıstıktan bir kaşık bunun içine kapatacağım ve sen de bağlayacaksın.
Aynen. En sevdiğim kısmı orası. Bu oldu mu dersin Eda'cığım?
Evet, o hazır. Çok güzel oldu hem de.
Hazır.
Tepsi alalım. Tepsimizi hazırlamıştık.
Şimdi ben yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir küçük parça almam gerekiyor.
Çok ince yapacaksın.
Aynen.
Çok çabuk kırılan bir hamur.
Evet.
Tek tek yapman gerekecek.
Aynen. Bir de boncuk takmıştık daha önce şurasını. Valla boncuklamıştık onu.
Tepside yer kalmadı. Hamurun biraz arttı. Olsun.
Kalan hamuru artsın, hiçbir şey olmaz. Yeni bir tepsiye koyup tekrar pişirebiliriz.
Aynen öyle. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok seviyorum bunu yapmayı.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şimdi fırını ısıtmadık.
Soğuk fırına bırakıyoruz. 180 derecede yarım saat kadar pişecek.